Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kum boyaması yapıyoruz.
Aa, ne kadar değişik Bade.
Evet, hadi gelin hemen başlayalım.
Sen zaten bütün hazırlıkları yapmışsın.
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Onları öyle kesip açıyorsun.
Evet, kesip açıyoruz. Sonra da bir tane fincanımıza döküyoruz.
Evet.
Şimdi gelin pembemizi dökelim.
Evet. İstersen böyle bardakları önüne al. Daha rahat olsun kızım.
Tamam.
Tabii böyle hazırlayabilirsin. Bu da örneğimiz herhalde değil mi? Bunu yapacağız.
Evet, o da örneğimiz.
Ay ne kadar güzel, değişik bir şey.
Şimdi gelin sarımızı dökelim.
Evet. Burada bir e, renkler buradaki örneğe göre değil mi?
Evet, buradaki örneğe göre renklerimiz.
Hmm, çok değişik. Çok şanslısınız. Bizim zamanımızda hiç böyle şeyler yoktu Bade.
Evet, ben bunu eskiden iki üç kere yapmıştım.
<laughs> Öyle mi?
Hadi gelin hemen başlayalım.
Tecrübelisin yani. Evet, hadi bakalım başlayalım. Kaşıkların da hazır, her şeyin hazır.
Evet.
Evet. Sen ayarla tabii kendine göre istediğin gibi. Şöyle istiyorsan şunları açalım. Onları böyle yanına alalım. Evet.
Şimdi kürdanımızı açalım.
Evet, evet.
Şimdi de hemen mavimizi yapacağımız rengi açalım.
Evet, orada hangisiyse onu kaldırıyoruz. Öyle mi Badeciğim?
Evet.
Çok güzel.
Şimdi de kaşığımızı alalım.
Evet. Sonra da ne yapıyoruz? Üstüne mi serpiyoruz?
Evet, üstüne serpiyoruz.
Aa, çok güzel.
Sonra da böyle böyle yapıyoruz.
<laughs> Yemek yapar gibi ya.
Evet, yemek yapıyoruz gibi.
Evet.
Şimdi de buraya dökelim.
Tamam. Önemli değil. Sen devam et.
Hadi gelin şimdi de sarımızı yapalım.
Evet. Sarımız neredeydi? Örneğimize bakalım.
Şuradaydı. Hemen sarı rengimizi de dökelim.
Tabii.
Bakın.
Ay çok keyifli ya.
Evet, bu çok keyifliymiş.
Önemli değil. Yere masanın üstüne dökebilirsin Bade'ciğim.
Tamam.
Şimdi ne yapalım? Hangi rengi yapalım?
Şimdi de ten rengimizi dökelim.
Tamam. Onu da yapalım. Ay, ne kadar güzel çıkıyor.
Evet, çok eğlenceli çıkartmak.
Onu da öyle koyuyorsun. Aynı.
Evet, bunu da böyle koyalım.
Çok güzel, çok keyifli.
Şimdi de pembemizi dökelim.
Evet. İstersen, evet, istersen şimdi biz bunu devam ederken videomuzu kapatalım.
Tamam.
Bunun bitmiş halini ne yapacağız? Bir dahaki videomuzda izleyeceğiz.
Bir dahaki videomuzda size göstereceğim.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel olacak.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bye bye.